Birinci soru, permütasyonun tanımını bilmemiz gereken bir soru. O yüzden tanımı hatırlayarak başlayalım soruyu çözmeye. N'nin R'li permütasyonu N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyel. Birincinin faktöriyeli bölü ikisinin farkının faktöriyeliydi. Şimdi soruya dönersek permütasyon N'nin dörtlüsü eşittir on iki çarpı N'nin ikili permütasyonu demiş. Şimdi tanım gereği açarsak birincinin faktöriyeli bölü ikisinin farkının faktöriyeli eşittir on iki çarpı birincinin faktöriyeli bölü ikisinin farkının faktöriyeli. N faktöriyeller birbirini götürür diyebiliriz burada. Daha sonra n eksi iki ya da n eksi dörtten birinden kurtulabilmem için açmam lazım. Hangisi büyük ona karar veriyorum. N eksi dört mü daha büyük? N eksi iki mi daha büyük? E tabii ki bunda dört çıkardığıma göre bunun daha küçük olması lazım. N eksi ikinin daha büyük olduğuna karar veriyorum ve açıyorum. bir bölü n eksi dört faktöriyel eşittir on iki bölü n eksi iki çarpı faktöriyelleri nasıl açıyorduk? Birer birer küçülterek açıyorduk. N eksi ikiyi bir tane azaltırsam n eksi üç, bir tane daha azaltırsam n eksi dört faktöriyel. E burada artık n eksi dört faktöriyellerin birbirini götürdü diyebilirim. Ve kalan ifadede içler dışlar çarpımı yaparsam n eksi iki çarpı n eksi üç eşittir on iki olduğunu görürüm. E aralarındaki farkı bir olup çarpımları on iki olan sayı kimdi? üç ve dört diyebilirim. E, o zaman büyük olan n eksi ikiye dört, n eksi üçe de üç diyorum. O halde herhangi birini eşitleyerek n'i söyleyebilirim. N eksi iki dört ise n de buradan altıdır. Baktık ikinci sorumuza. Permütasyonun tanımını bilmemiz gereken soru. O zaman tanımını kullanalım hemen. Birincinin faktöriyeli bölü ikisinin farkının faktöriyeli artı aynı şekilde birincinin faktöriyeli bölü ikisinin farkının faktöriyeli eşittir yetmiş ikiymiş. Burada n eksi üçleri götürebilmek için n faktöriyeli n eksi üç olana kadar açsak arkadaşlar birer birer azaltıyorum. N eksi bir çarpı n eksi iki çarpı n eksi üç faktöriyel bölü n eksi üç faktöriyel artı aynı şekilde n eksi biri de birer birer açıyorum. N eksi iki çarpı n eksi üç faktöriyel bölü n eksi üç faktöriyel. Yine n eksi üç faktöriyelleri götürdüm. Kalan durumda n eksi bir ve n eksi ikilere dikkat ederseniz ortak. O zaman burada n eksi bir çarpı n eksi iki parantezini alabilirim. Birincisinde n eksi bir çarpı n eksi ikinin katsayısı n. Arada artınız var. İkinci durumda katsayısı bir. Eşittir yetmiş ikiymiş. Burada yetmiş ikinin çarpanlarını düşünmek Sizin için pratiklik olur. Çünkü bunu çarpmamız biraz daha uzun sürecek. yetmiş ikinin çarpanlarını düşünüyorum. on iki çarpı altı diyebilirim. E, altıyı da ayırsak üç çarpı dört çarpı altı diyebiliriz. Ve burada farkları bir olan sayılar var. Bir de iki olan sayı var. Demek ki büyük olanınız altı, onun bir küçüğü dört ve yine bir küçüğü üç. Herhangi birini kullanın. N eksi bir dört ise n de buradan beş diyebiliriz. Baktık üçüncü sorumuza. dört kız üç erkek düz bir sırada herhangi iki erkek yan yana olmamak üzere kaç farklı şekilde oturabilir demiş. Şimdi burada elimizde dört tane kız var. Bu dört kızı düz bir sıraya kaç farklı şekilde oturtabiliriz? dört faktöriyel. Kızların sırada yerlerini aldığınızı düşünün. Şimdi üç erkekten herhangi birini aldığımda gelebileceği kaç farklı yer var diye bakıyorum. Hiçbiri yan yana gelemeyecekler. bir, iki, üç, dört, beş farklı şekilde oturabilir. Erkeklerden birinin oturduğunu düşünün. Artık ikinci erkek diğer erkeğin yanına yaklaşamayacağı için boşluklardan birine konumlanmalı. Demek ki diğeri için bir, iki, üç, dört farklı seçeneğimiz var. Diğerinin de oturduğunu düşünürsek diğeri için de üç farklı şansımız var. O zaman dört faktöriyel yani yirmi dört çarpı beş, dört, yirmi çarpı altmış dersek buradan da bin dört yüz kırk farklı şekilde oturabilir diyebiliriz. Geldik bir diğer sorumuza. Dördüncü soru. üç kişi bir sıradaki beş koltuğa kaç farklı şekilde oturabilir demiş. Elimde beş tane koltuk var. Ve üç kişimiz var. Bu üç kişiden arkadaşlar birinci kişiyi aldım. Kaç farklı koltuğa oturtabilirim? beş farklı oturabileceği koltuk var. Bir kişiyi oturttuğunuzu düşünün. Bu oturdu. Artık ikinci kişinin oturabileceği koltuk sayısı dörde inmiş oldu. Arada çarpı var. Neden? Bizim işlemlerimiz bitene kadar arada her zaman çarpı kullanıyorsunuz. Bir kişi daha oturdu. Geriye kalan üçüncü kişinin oturabileceği kaç farklı koltuğum var? üç. Demek ki beş çarpı dört yirmi, yirmi çarpı üçten altmış farklı şekilde oturabilirler. Beşinci sorumuza geldik. A kümesinin dörtlü permütasyonlarının kaç tanesinde üç bulunur diye sormuş. Şimdi A kümesi iki, dört, altı elemanlı bir küme. altı elemanlı bir kümenin dörtlü permütasyonların sayısını nasıl buluyoruz arkadaşlar? altının dörtlüsü. Neydi permütasyonun tanımı? Birincinin faktöriyeli bölü ikisinin farkının faktöriyeli. Yani iki faktöriyel. altı faktöriyel neydi? yedi yüz yirmi bölü ikiden kaç tane var? üç yüz altmış tane Bizim altının dörtlü permütasyonumuz var. Şimdi dörtlü permütasyonların kaç tanesinde üç bulunur diyorsa ben diyorum ki üç olmasaydı geriye kalan beş elemanın dörtlü permütasyonlarının sayısı ne olurdu? beşin dörtlüsü birincinin faktöriyeli bölü ikisinin farkının faktöriyeli. beş faktöriyeli de açarsam bire kadar yüz yirmi. yüz yirmi tanesinde üç bulunmuyor. Peki toplamda kaç tane dörtlü permütasyonu vardı? üç yüz altmış tane. Bunun yüz yirmi tanesinde bulunmuyorsa demek ki geri kalan iki yüz kırk tanesinde bulunmak durumunda. Altıncı sorumuza baktık. üç kız iki erkek düz bir sırada erkekler yan yana gelmemek şartıyla kaç türlü oturabilirler demiş. Erkekler yan yana gelmemek şartıyla diyor. Şimdi burada da arkadaşlar şunu yapmamız daha mantıklı olur. Yine tüm durumdan erkeklerin yan yana gelme durumunu çıkarırsam aslında yan yana gelmeme durumunu bulmuş olurum. Yani üç kız ve iki erkek, elimde toplamda kaç kişi var? beş kişi var. Ve bunlar düz bir sıraya kaç farklı şekilde oturabilirler? beş faktöriyel, yani beşten bire kadar açtınız, çarptınız, yüz yirmi farklı şekilde oturabilirler. Erkeklerin yan yana gelme durumunu düşünsem, yani erkekleri birbirine bağlasam, artık bunlar bir kişi olurlar. üç kişi de burada var. üç, bir de burada dört faktöriyel şekilde oturabilirler. Yalnız erkekler kendi arasında yer değiştirebileceğinden çarpı iki faktöriyel demem lazım. E dört faktöriyel buradan yirmi dört, iki faktöriyel de iki, yani kırk sekiz farklı şekilde yan yana gelirler. Sizden yan yana gelmeme durumunu istiyor. O zaman tüm durumdan, yani yüz yirmiden yan yana gelme durumunu, yani kırk sekizi çıkarırsam geriye kalan yetmiş iki farklı şekilde erkekler yan yana değildir diyebilirim. Yedinci sorumuz. Kümesinin elemanlarıyla yazılan rakamları farklı altı basamaklı sayıların kaç tanesi üç rakamı birden sonra ikiden önce gelir diyor. Şimdi bunun bir tık daha e, birazcık uzayabilir cevabı ama pratik bir çözümü var arkadaşlar. Kümeniz kaç elemandan oluşuyor? altı elemandan oluşuyor. Bir eksilterek sıralamasını yaptığınızda siz zaten bu cevabı bulmuş oluyorsunuz. Bu tarz bir soru kalıbı geldiğinde bunu yapabilirsiniz. Yani altı elemanlıysa bir eksilttiniz, beş faktöriyelden yüz yirmi diyebilirsiniz direkt. Sekizinci sorumuz. A kümesinin elemanları kullanılarak, tekrarsız kullanılarak iki yüzden büyük elemanları farklı kaç sayı yazılabilir diye sormuş. iki yüzden büyük arkadaşlar rakamları tekrarsız olacak.
üç basamaklı olabilirim ya da dört basamaklı olabilirim. dört rakamım olduğu için. üç basamaklı olan iki ile ya da üç ile başladığınız her sayı iki yüzden büyük olacaktır. Çünkü rakamları tekrarsız dediği için burada sıfırı iki kere kullanamazsınız. Yani iki yüz yakalayamayacaksınız. O yüzden çıkarma gibi bir şey yapmama gerek yok son durumda. Şimdi iki ve üçü yani iki farklı eleman kullanabilirim. Herhangi birini kullandığımı düşünün. O zaman geri kalan üç farklı sayıdan birini de buraya yazabilirim. Yine birini daha kullandım. İki farklı şansım da burada var. Yani üç, iki, altı, altı çarpı ikiden de on iki tane üç basamaklı sayı yazabilirim. iki yüzden büyük. dört basamaklıyı düşünüyorum. iki, üç olabilir. Bunun yanı sıra artık bir de yazabilirim. Çünkü dört basamaklı olacağım için bir ile de başlasam iki yüzden büyüğüm. Demek ki buraya yazabileceğim üç farklı sayım var. Herhangi birini kullandım. Geriye üç farklı sayım var. Yine birini daha kullandık iki, birini daha kullandık bir. Demek ki dokuz çarpı iki on sekiz farklı durumum da burada var. Toplamda on iki çarpı on sekizden otuz farklı sayı yazabilirim. iki yüzden büyük. Dokuzuncu sorumuz. Mutfak kelimesinin permütasyonlarının kaçında sesli harfler alfabe sırasında gelir diyor. Şimdi permütasyon dediğimiz olay ne arkadaşlar? Kelime anlamı olarak daha konunun en başında ne diyoruz? Permütasyon kelime anlamı olarak sıralama demektir. Şimdi mutfak kelimesinde sesli harflerin alfabe sırasında sıralandığını soruyor bize. Mutfak kaç harfli bir kelime? altı. O zaman altı faktöriyel şekilde sıralama yapabilirim. Bunların arkadaşlar yarısında sesli harfler sıradaysa yarısında da sırada değildir. Yani sırada olan kaç tane diyorsa altı faktöriyel bölü iki diyorsunuz. O zaman yedi yüz yirmi bölü ikiden üç yüz altmış farklı şekilde diyebilirim. Baktık onuncu sorumuza. üç yüz altmış altı bin beş yüz altmış iki sayısındaki rakamların yerleri değiştirilerek dört yüz binden büyük kaç sayı yazılır diye sormuş. Elinizdeki rakamlara dikkat ederseniz dört yüz binden büyük olabilmem için iki ile ve üç ile başlamamam lazım. Demek ki sizin sayınız ya beş ile başlayacak ya da altı ile. beş ile başladığını düşünürseniz geri kalan rakamları yazın. üç yüz altmış altı ve altmış ikiniz kaldı. altı ile başlarsa da altıdan birini de alın. üç yüz altmış altı ve elli ikiniz var. beş ile başladığını düşündüğünüzde şuradaki sayıları kaç farklı şekilde sıralama yapabilirim? Aldım aşağıya. Kaç farklı rakamım var arkadaşlar? beş. O zaman beş faktöriyel şekilde sıralama yapabilirim. Dikkat ediyorum. Tekrarlı permütasyon var. O zaman bölü üç faktöriyel demem lazım. beş faktöriyel yüz yirmi, üç faktöriyel altı. Demek ki yirmi farklı şekilde yazabilirim beş ile başlayan.
Aynı şekilde altı ile başlayanları düşünürsem yine altıyı kapattım. Buradaki sayıları kaç farklı şekilde sıralama yaparım diye bakıyorum. beş farklı sayı var. O zaman beş faktöriyel. Yine tekrarlı permütasyonum var ama bu sefer iki tane altımız var. iki faktöriyele böldüm. beş faktöriyel yüz yirmi bölü ikiden altmış farklı sayı yazabilirim. beş ile başlayan yirmi, altı ile başlayan altmış. Demek ki topladığımda seksen farklı sayı yazabiliriz. on birinci sorumuz. Ankara sözcüğündeki harflerin yerleri değiştirilerek oluşturulan sözcüklerin kaçında K ile R yan yana gelmez diye sormuş. Şimdi burada yine Ankara'daki harflerin yerleri değiştirilerek kaç farklı kelime yazılabilir diye sorarsak iki, dört, altı harfli bir kelime altı faktöriyel bölü, dikkat ediyorum tekrarlı permütasyon, A'dan üç tane var, üç faktöriyel, yani yedi yüz yirmi bölü altı, buradan yüz yirmi farklı şekilde yazılabilir. K ile R'nin yan yana geldiği durumu düşünüyorum arkadaşlar. K ile R'yi birbirine bağlayalım. Geri kalan harfleri yazıyorum. İki tane de A'mız da burada. Bunları artık bütün bir elemanmış gibi düşünürsem artık beş harfim var gibi düşünüyorum. Yani beş faktöriyel. Yine A'dan üç tane var. O zaman üç faktöriyele bölüyorum. Çarpı K ile R kendi arasında yer değiştirebileceği için iki faktöriyel. Yani yüz yirmi bölü altı çarpı iki. Bu da yirmi çarpı ikiden kırk farklı şekilde dizilebilir. Sizden istediği K ile R'nin yan yana gelmemesi, yani tüm durumdan kırkı çıkarırsam demek ki geri kalan seksen ihtimalde K ile R yan yana gelmez derim. Geldik on ikinci sorumuza. Kümesindeki elemanlarla rakamları tekrarsız beş ile bölünemeyen dört basamaklı kaç tane sayı yazılabilir diyor. Şimdi beş ile bölünemeyenleri tek tek düşünmektense tüm durumdan beş ile bölünenleri çıkarmak burada daha mantıklı olacaktır. O zaman dört basamaklı kaç tane sayı yazılabileceğini bulalım öncelikle. dört basamağımı yazdım. Şimdi elinizde altı farklı elemanınız var kümede. Ama ilk basamağı sıfır yazamayacağım için ilk basamağı yazabileceğim beş farklı durumum var. Çarpı devam ediyoruz. İkinci basamakta artık sıfırı kullanabilirim ama kullandığım bir elemanı kullanamayacağım çünkü rakamları tekrarsız demiş. Yani ikinci durum için yine beş farklı durumum var. Bir tane daha kullandım. Üçüncü basamağım için dört farklı, dördüncü basamağım için de üç farklı durumum var. Yani beş, beş, yirmi beş çarpı dört, yüz çarpı üçten üç yüz farklı sayı yazabilirim dört basamaklı. Şimdi bir de neyi düşünüyoruz arkadaşlar? beş ile bölünenleri düşünüyorum. beş ile bölünebilmesi için son basamağı sıfır ya da son basamağı beş olabilir diyorum.
Son basamağa sıfırı yazdığınızı düşünün. İlk basamağa yazabileceğim kaç farklı sayım var? beş. Bunlardan birini kullandım, dört. Birini daha kullandım, üç. Demek ki beş çarpı dört, yirmi çarpı üçten altmış farklı değerim var. Aynı şekilde sonu beş olana bakıyorum. beşi kullandınız kümeden. Artık kullanamam. sıfırı da ilk basamakta kullanamam. Demek ki ilk basamak için dört ihtimalim var. Artık sıfırı kullanabilirim ama değerlerimden birini kullandığımı unutmuyorum. Yani ikinci basamak için yine dört durumum var. Üçüncü basamak için de üç durum. dört, dört, on altı çarpı üçten kırk sekiz durumumuz var. Topladığınızda yüz sekiz tanesi beşin katı. Sizden istediği beş ile bölünemeyen, o zaman tüm durumdan yani üç yüzden yüz sekizi çıkarıyorum. Demek ki yüz doksan iki tane beş ile bölünemeyen sayı vardır. Evet, baktık on üçüncü sorumuza. İki kız, üç erkek bir dolmuşa bineceklermiş. Kaç farklı şekilde konumlanabilirler diyor. Dolmuşta ön iki kişilik, arka üç kişilik ve bir şartı da kızların yan yana olması. Şimdi burada iki farklı durum doğuyor arkadaşlar. Kızlar önde olabilir ya da kızlar arkada olabilir. İki ihtimalimiz var. Şimdi öncelikle kızların önde olma durumunu düşünüyorum. E kızlar önde zaten iki kişilik, kendi aralarında iki faktöriyel şekilde yer değiştirebilirler. Kızlar önde yer değişikliği yaparken erkekler de arkada yer değişikliği yapabileceğinden üç faktöriyel şekilde oturabilirler. Yani iki çarpı altıdan on iki durumumuz burada var. İkinci ihtimalime geliyorum. Kızların arkada olma durumuna. E bu durumda arkadaşlar önde iki tane erkeğin oturması lazım. Hangi iki erkek oturacak? Öncelikle iki erkek seçmemiz lazım. Üç erkekten iki erkeği kaç farklı şekilde seçeriz? üçün ikilisi. Çarpı iki erkek kendi arasında yer değiştirebileceği için iki faktöriyel. Geldik arka sıraya. Arka sırada kızlar yan yana olmak şartıyla demiş arkadaşlar. Demek ki K K E de olabilir ya da son iki sırada kızlar oturup başta da erkek oturabilir. İki farklı durumunuz var. Bir de kızlar kendi arasında yer değişikliği yapabileceğinden çarpı iki faktöriyeliniz var. Ve buradan ne gelir? üç çarpı iki çarpı iki çarpı iki desek yirmi dört durumunuz da buradan var. Demek ki toplamda on iki çarpı yirmi dörtten otuz altı farklı şekilde oturabilirler. Evet, geldik son sorumuza. Burada da arkadaşlar verilen sayının rakamlarının yerleri değiştirilerek yirmi beşe tam bölünen kaç farklı sayı yazılabilir demiş. Şimdi burada yirmi beşe tam bölünebilme kuralını bilmemiz lazım. Bir sayının yirmi beşe tam bölünebilmesi için son iki basamağının çift sıfır, yirmi beş, elli ya da yetmiş beş olması gerekir. Şimdi elinizdeki sayıya bakarsanız son iki basamağı sıfır sıfır yapmam mümkün değil. Aynı şekilde yirmi beş ve elli yapmam da mümkün değil. Yani tek ihtimalim var. Benim altı basamaklı sayımın son iki basamağı yetmiş beş olmak zorunda.
O zaman yedi ve beşi kullandığımız için eledim. Geriye kalan dört basamağı burada kaç farklı şekilde sıralayabilirim? dört faktöriyel. Ve dikkat ederseniz her rakamdan şurada ikişer tane var. Demek ki tekrarlı permütasyon, yani iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel de payda da var. yirmi dört bölü dörtten altı farklı yirmi beşe tam bölünen sayı yazabilirim.